Burs alan öğrencilerimiz yararına düzenlediğimiz kahvaltı etkinliğimize hoş geldiniz. Sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum tekrar hepinizi. Tek tek öpemesem de gönülden kucaklıyorum sizleri. Konuşmama başlamadan önce Bartın Amasra'mızda yaşanan maden faciasından dolayı çok üzgünüz. Yine ocaklara, yüreklerimize ateş düştü. Hayatını kaybeden madencilerimize Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar ve yakınlarına, ulusumuza başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Türkiye Yardım Sevenler Derneği 94 yıldır Atatürk ilkelerimize ve Cumhuriyetimizin tüm değerlerine bağlı kalarak gücümüzü Türk milletinin yüce gönüllülüğü ve yardımseverliğinden alarak çalışmalarını sürdürmektedir. Polatlı Şubesi olarak da bizlere güvenen ve gönülden katkılarıyla her zaman bizi ayakta tutan bağışçılarımızla birlikte 49 yıldır gururla bu bayrağı taşıyoruz. Yönetim kurulu arkadaşlarımla birlikte bu üçüncü dönemimiz. Şimdi size bazı faaliyetlerimizden bahsetmek istiyorum.